Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Fortnite oynayacağız. Arkadaşlar benim bir arkadaşım var okuldan, adı Giovanni. Yani École de Sages'ten işte Johnny, Radu gibi şey, abisi var, kuzeni var. Arkadaşlar dediler ki adımı söyleyebilir misin videoda, ben de söylüyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman boş yapmadan hadi başlayalım. Arkadaşlar şimdi size bir tane şey söyleyeceğim. Fenerbahçeliler like atsın, Beşiktaşlılar abone olsun, Trabzonsporlular bildirimleri açsın, Galatasaraylı olanlar hepsini yapsın diyorum arkadaşlar. O zaman hadi başlayalım. Arkadaşlar Fortnite'ı oynayanlar benim adımı girip yaz, benimle oynayabilir. Ad gördüğünüz gibi yazıyor burada Eray Ömer on iki. Dur iyice ne belirlensin şurada. İşte görüyorsunuz orada üstte yazıyor karakterimin Eray Ömer on iki diye. Büyük harflerle arkadaşlar. Hiç aralık yok. Benimle oynamak isterseniz arkadaşlar bu adı girip bir Iron Man göreceksiniz. Profili de şöyle. iki iki seçmişim. Avrupa Türkiye şeyim. Yani Avrupa'da yaşıyorum ama Türkçe şeylerim var. Arkadaşlar bunları, bu bilgileri görürseniz demek e, benim. Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar e, Fortnite oynamayanlar varsa yine tavsiye ediyorum. Her videomda diyorum çünkü çok güzel bir oyun. Arkadaşlar Fortnite ücretsiz ve daha üstüne çok güzel bir oyun. Böyle gördüğünüz karakterler var böyle ya da şöyle karakterler de olabilir. Benim Iron Man'im gibi olabilir. Ya da başka bir sürü karakterler var işte. Böyle Deadpool, Spider-Man, Hulk, Thanos, Venom. Her şey olabilir yani. Goku bile var, Naruto falan işte böyle animeler. Arkadaşlar bir de şey Fortnite'ın mağazasına bir tane kod var. O kodu başka bir videomda söyleyeceğim arkadaşlar. Bildirimleri açarsanız arkadaşlar o video ne zaman yeni bir videosu şey yaparsam onu söyleyeceğim. Arkadaşlar işte arkadaşlar şimdi nasıl şey nereye insem ineceğimi düşünüyorum da ben şuraya inmem lazım arkadaşlar. Arkadaşlar bekleyin, ben o sırada inerken bir şey yapacağım. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben oraya inerken ben şimdi arkadaşlar ben bir şey yap. Ben şimdi bir arkadaşlar iki dakika şurada bekleyeceğim, bir su içeyim arkadaşlar. Ben suyumu içerken arkadaşlar siz de kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Heh. Şimdi arkadaşlar şuradan şey yapalım. Buradan da güzel bir silah alalım. Kurşunlardan da full dolduralım. Buradan da bir silah alalım. Ve buraya düşecek silahı bekleyelim. Arkadaşlar. Burada arkadaşlar kanalıma abone olursanız beni çok ama çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Çünkü hedefimiz yüz abone. Yani yirmi Allah kısmet ederse otuz kırk. Yani Allah izin verirse yüze kadar çıkacağız arkadaşlar. Kuzenimin kanalının adı da arkadaşlar Seçkin. Yok, Sezgin Seçkin. Böyle e, Sezgin Seçkin kırk iki idi. Sana hatırlarsam. Sezgin Seçkin yazın, turuncu bir profili var arkadaşlar. Güzel bir silah çıktı buradan. Tabii ben bunu işaretlemem lazım. Görmesi, görme, görmesi konuşamadım neyse. <clears throat> Şimdi şuradan çıkalım bir bakalım neler var diye. Belki silah diyeceğim de yokmuş bir şey. Adam var, dikkat et. Adam var, dikkat. Beni nasıl görmedi ya? Üzüldüm adama. Neyse şimdi şuradan kit alalım. Bunu alalım. sekiz kurşunluk silah hiçbir işe yaramaz. Bu da hiçbir işe yaramaz. O yüzden bunu alacağım. Şimdi yani bir tane adam var ve ölüyor yani. Bu kadar çabuk bir adam ölemez. Aha. Abi beni neden ezdi ya bu? Şimdi bizim gitmemiz gereken yer burası. Ben nereye gittiğini hiç bilmiyoruz. Ha, başka kişinin kartını alacak. Herhalde bu onun yakın arkadaşı. Şimdi bir de arkadaşlar hastayım. Sizin için o kadar emek veriyorum. Adam öldürüyorum. Video çekiyorum. O kadar montajlıyorum. Editörüm yapıyor daha doğrusu yarısını da. Yani arkadaşlar ben de bir like'ınızı alırım. O kadar uğraşıyorum yani. Tam gazın yanında bak. Tam bu şimdi buraya gaz buraya gelmesi için bir, bir dakika vardır. otuz saniye, tamam mı? Şimdi bunun buraya gelmesine otuz saniye varsa biz buradan bu otuz saniye daha, yani yüz saniyede, altmış saniyede altmış saniyede bu bunu alacak da adamları öldürecek de biraz zor oluyor arkadaşlar. Şimdi biz gideceğiz buradan arkadaşlar. Adam nereye gidiyor? Kartını almadı. Nereye gidiyor ya? Neden geldi? Kartın dibindeydi ya adam.
Bu, bu adam biraz deli arkadaşlar. Şöyle gidiyoruz. Tabii ben sürmüyorum. Adam sürüyor arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar özür dilerim, öksürüyorum, hastayım biraz da. Arabayı ne hale getirdi bir bakın ya. Arabayı ne hale getirdi arkadaşlar ya. Şöyle. Arkadaşlar arabayı ne hale getirdi yani. Şimdi arkadaşlar aynı lafı tekrarlıyorum çünkü yani unutulacak bir şey değil yani. Böyle bir şeyi nasıl yaptığını ben bile hiç düşünemiyorum arkadaşlar. Şöyle gideceğiz arkadaşlar. Dümdüz arkadaşlar. Dur. Şimdi. Ha, şimdi bizim gitmemiz yere, gereken yer burası. Adam zaten buradan kartı almadı. Belki deli, belki bilmiyorum ne artık. Ama yani o kartı nedense hiç umursamadı. Dibine geldi ya, dibine dibine. Ta dibindeydi, adamlardan korktu gitti. Buradan da bir araba çıksa hayatın sonu gelir zaten. Bu ne, sanki hayatı sorguluyorum ya. Bir araba çıkmaz mı ya? Al, adamın da zaten seksen saniyesi kaldı. Kim bilir. Şöyle. Yani üç kişi kaldık. dört kişiydik arkadaşlar. Yani üç kişi kaldık. Adam sinirinden çıktı. Uy, arabayı buraya soklar, sokarlar mı ya? Yani gerçekten gizlemişler. Şimdi bak. Tamam, bu onun kartını alsın. Ben de burada bekleyeceğim. Al abicim kartını adamın. <coughs> Al hadi al. Nerede ya bu? Tamam adam ah aldı. Bak bak bak. Şimdi bizim gitmemiz gereken yer şuradan şöyle döneceğiz. Ne? O da çıktı ya. Kartını aldık abi, kartını. Ne çıkıyor? Herhalde adam A F K'ydı, bilmiyordu aldığımızı. O da geldi, hiç bakmadan çıktı. Şöyle. Bir de arkadaşlar dün akşam ben Ahmet arkadaşımla bir video çekmiştim. Ee, sizi eğlendirmek için arkadaşlar o kadar emek verdik yani. Yani o kadar elli altmış kill yaptık. Ben bakmamıştım. Ama o kadar çok güzel bir performans çıkardı arkadaşım bildiğiniz gibi. Uy, adamı çok güzel izliyorum yalnız. Ee, arabama bindi ne? Abi. Abi, abi sinirimden uçuyorum abi. Allah. Uy! Nasıl ya? Adamlar üç, adamlar üç, adamlar üç kişi. Ve ben buraya saklanmam lazım benim. Yoksa hiç iyi olmayacak benim için.
Ne yaptıklarını izliyorum. Ya öleceğim, ne izliyorum ki? Ya da beni kurtaracak. Gittiler mi adamlar? Gel. Gel abicim, gel yavrum, gel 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 gel. Adamım yani tam on iki H P'm kaldı bak. Abi yardım et abi abi. Yani böyle bir şey olamaz. Ben bunun fotoğrafını çekerim. iki H P'de kurtulmak nedir abi ya? iki, iki, bir değil yani üç değil, dört değil, beş değil, iki, iki. Abi şu şimdi bana artistlik yapanları öldüreceğim. Çok sıkı kaşındı onlar. Ee, abi şuradalar. Bak araba ayak sesi. Oh, a, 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 arabaya bak. Arabaya bak. Geleceğin arabası denirler buna. A, B, A, B M W mi, A T V mi de ben bunun bir fotoğrafını alırım abi şöyle. Ben bu arabanın bir fotoğrafını çekeceğim. Neyse. Abi nasıl geriye gidemiyorum? Böyle bir şey olabilir mi ya? Şimdi gideceğiz geriye. Uy! Ben bunu turbo şey yaparken de çekerim bak. Uy, uy. kırk milyar dolarlık araba ters takla attı ya. Ben bunu turboda bir fotoğrafını alırım. Adamların arabası süper ha. Ya. Şöyle gelsin adam. Ben ba- bunun bayağı bir fotoğrafını aldım. Gel abi ya. Ne? Gelmiyorsa ezerim abi.
Arabanın burasına da binilmez yani. Şimdi şöyle gidelim arkadaşlar. Dümdüz bir yere gitmemiz lazım. Çünkü buradan gaz geliyor arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar. Dümdüz. Gidelim. Bekleyin arkadaşlar. Yani adam indi artık. Orasına ben karışmam. Artık indiyse indi. Ben yoluma devam ediyorum burada kardeşim. İnmeseymiş. Ne yapalım? Adam zaten az önce otostop çeker gibi bindi. Şimdi de kendi isteğiyle indi. Benim bu benim bir suçum yok. Bindiği gibi indi. Şöyle. Uy, su da çok güzel görünüyor yalnız. Gaz mı bu? Yok. Şöyle. Uy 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 uy. Gruba katılma isteği dedi arkadaşım. Ee, arkadaşlar e, kabul etmeyeceğim çünkü videodayım. Arkadaşlar düşük pil diyor. Dü pil ne demek ya? Bu elektrikli araba herhalde. Abi nasıl öldüm? Nasıl öldüm arkadaşlar? Ve arkadaşlar sanırım öldüm. O yüzden arkadaşlar videoyu ben burada bitiriyorum. Zaten arkadaşım da katılma isteği gönderiyor. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Arkadaşlar sizi eğlendirmek için o kadar emek veriyorum arkadaşlar. Ne olur ama ne olur bir yirmi abone sonra otuz, kırk, elli, altmış alalım arkadaşlar. yüze kadar. yetmiş, seksen, doksan, yüz gibi. Arkadaşlar Allah'a emanet olun arkadaşlar. İnşallah başka bir videomda görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Son bir söyleyeceğim şeyim var arkadaşlar. Giovanni arkadaşım demişti. Adını söyleyeyim. Giovanni, Radu ve Can. L'Ecole de Sages'ten arkadaşlar. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun tekrardan görüşürüz. Bay bay.